İnsan beyni gerçekten muhteşem bir yapıda. Bu muhteşemliği sağlayan şey ise varlığında bulunan minyatür yapı taşı olan DNA. DNA'nın karakteri, genetik uzay zaman dilimleri ve onun boyutsal özellikleri hakkında bu dersimizde konuşacağız. Ama genetik uzay dilimlerini anlayabilmek için öncelikle dünyayı ve uzay zamanı, uzay mekanı ve uzay formu anlamakta fayda var. Uzay, sonsuz hızlı uzay bilinç koordinatlarını kuşatan bir kumaş gibi düşünün. Zaman ise varlıksal olarak akışkanlığı sağlayan bir değer. Ve çok basit temel prensipler var. Deniliyor ki zamana uygun mekan, mekana uygun da form olmak zorunda. Uzay, zaman, mekan, form reaksiyonlaşması olarak da geçiyor. Her bir bilincin mutlaka hangi zamanda reaksiyona girecekse o reaksiyona gireceği zamana uygun bir mekanda seyretmesi, o seyredeceği mekana uygun da formda devinmesi gerekiyor. Çekirdek dünyada bulunan bilinçler de böyle. Enerji kaynağı saflarında bulunan bilinçler de böyle. Ne demek istiyorum? Çekirdek dünyanın bir karakteri var. Zamansal karakteri. Bu onun boyutsal özelliklerini tanzim eder. Yani zaman, mekan ve form aslında bir boyutun <coughs> affedersiniz boyutsal özelliklerini ifade eder. Zaman neyse mekan o, mekan neyse formda o oluyor diyoruz ya. Çekirdek dünyanın zaten başlı başına bir zamansal özelliği var. Nedir o? Hareketli, ışık, aktif karakterli form. O yüzden ki biz çekirdek dünya diyoruz ki alfa nova. Yani temel ilk oluşan nova, çekirdek karakterli olmasından kaynaklı olduğu için. Bunun varlığında devinim yapacak bir bilinç mutlaka bir form edinecekse o edineceğin formun ama fiziki yapısı, yani çekirdek dünyanın fiziki yapısıyla muhatap olacaksa mutlaka ne yapması lazım? Önce hareketli ışık aktif o zamanla alakalı bir reaksiyonu gerçekleştirmesi lazım. Kendi enerjisini o zamana uyumlaştırması lazım diyoruz. Zamanı uyumlaştıran, biz ki buna konuşlanma olarak söylüyoruz. Zamanı uyumlaştırılan enerji için aynı zamanda bir form tazmin edilmesi lazım. Kim? Bilinç kullanacak ya. Bu form yine dünyaya ait maddelerden yapılıyor. Yani hareketli, ışık, aktif karakterli porlardan oluşturulmuş bir formdan bahsediyoruz. Biz buna kullandığımız beden diyoruz. Kalemin yapısından bahsediyoruz. Masanın yapısından, işte camın yapısından bahsediyoruz. Atomsal bazda da sonuçta bilinç deviniyor. Mikrodan makroya, Z'den H'ye her bir yerde bir canlılık var aslında. Ve ona uygun da kullanılan formlar var demiştik.
Ne dedim? Varlık hareketli ışık aktif karakterli bir form kullanmak zorunda. Bu forma biz ne diyoruz? Robotik kalıp çekirdek dünyadaki için. Ve bu kalıbın devindiği bir boyut var, mekan var. O da dünya. O halde dünyanın kendisi bir mekansal oluş olmasına rağmen sahip olduğu uzaysal değerleriyle hareketli ışık aktiflik diyebiliriz. Tamam. Çekirdek dünya peki nasıl donatılmıştır? Çekirdek dünyaya diyoruz ki hareketli ışık aktiflik. Bakın, dünyanın varoluşundan bu zamana neredeyse milyarlarca sene geçmiş. Ve kendisi için belirttiğimiz şey hareketli ışık aktif karaktere sahip boyutsal özelliklere diyoruz. Peki milyar asır önceki dünyayı ele aldığımızda dünyanın zamanının karakteri alfa değil miydi? Alfaydı. Şimdi içinde bulunduğumuz dönemde bu zamanın boyutsal aktifliği, zamansal boyutsal aktifliği ne? Yine alfa diyoruz. Neden? Daha beta nova'ya geçişi tam anlamıyla gerçekleştirmedik, gerçekleştiremedik. Bu gerçekleşebilene kadar dünya hala alfa novalığını yaşıyor mu? Yaşıyor. Milyar asırdan bu zamana kadarki süreçte demek ki alfa nova skalasından oluşturulmuş bir boyutsallık var. Yani çekirdek dünyanın alfa frekansı. Bu bir barem belirtiyor. Başlangıçtaki frekansla sondaki şu anki bulunduğumuz zamana uygun frekans bir mi? Değil. Zamanlar daha uzun geçiyordu, günler daha uzundu. Bizim anlayacağımız tabirle böyle söylüyorduk. Şimdi günler kısaldı, gece gündüz arasındaki fark daha az. Dünyanın manyetik alanının değişmesiyle o schuman rezonansının etkilenmesi söz konusu oldu. Günler 16 saat oldu, 14 saat oldu. Şimdi belki daha az bir zaman diliminde yaşıyoruz, takip edemedim. Sabah kalkıyoruz, akşam yatıyoruz. O göz açıp kapayana kadar geçen bir süreyi kapsıyor. O zaman bu ne? Dünyanın alfa novalık karakterinde de zaman faktörü değişkenlik gösterebiliyor. Çünkü kendisi hareketli, ışık, aktif karakterli, spiral bir zaman bir noktadan başlayarak, hızlanarak devingenlik gösterebilen bir hassasiyete sahip bir zaman faktöründen bahsediyorum. Ve bu zaman faktörünün içerisinde seyreden varlıklar için alfa nova ile alakalı her türlü yaşayışı sağlayabilecek bir donatım sağlanmış, bir habitat aslında, bir ekosistem diyebiliriz. Nedir o? Elementsel yapı bunun içerisinde, bitkisel yapı bunun içerisinde, hayvansal yapı bunun içerisinde ve insan da tabii ki bunun içerisinde. Ve tüm bu türler birbiriyle iç içe geçerek, birbirleriyle ortak bir yaşam paylaşarak ne yapıyorlar? Kendi alfa novalık karakterlerine uygun olarak yaşamlarını sürdürüyorlar diyoruz. Şimdi gelelim konumuz genetik bahsi.
Zamanın, mekanın olmadığı hiçbir koordinat yok. Bunu biz görmüyoruz diye başka yerlerde zaman yok diyemeyiz. Nasıl? Atomsal yapıya kadar indiğimizde dahi bir zamandan bahsedebiliriz. Bilim insanları bunun için farklı bir ifade kullanıyorlar. Bilmem ne zamanı. Bulan kişinin değerine, ismine uygun olarak bilmem ne zamanı diyorlar. İşte atomdaki herhangi bir uzay zamanı. Elektronla proton arasındaki ışın alışverişinin verdiği o süresine bir şey X zaman diyorlar. Mekanı da aynı ismi veriyorlar. Mesela Hilbert mekanı falan diyorlar. Eksi 13. Demek ki atomsal düzeyde de bir uzay zaman ve uzay mekan ve uzay form var. Uzayın olduğu her yerde bundan bahsetmek söz konusu. Zaman ve mekanın kesiştiği noktada zaten yaşam denilen hadise çıkıyor. Doğal bir şekilde ortaya çıkıyor. Genetik bahsimize ise genlerimiz nelerden oluşuyor demiştik? DNA'yı bahsediyoruz. DNA'larında kendine has bir yapı var. 4 tane bazı var dedik. O bazlardan oluşan, bir de o bazları oluşturan 5 tane moleküler yapı var dedik. Dedik ki işte azot dedik, fosfor dedik, oksijen dedik, hidrojen dedik, karbon dedik, değil mi? Bunlar birbirleriyle bağ oluşturuyorlar. Oluşturulan bu bağ aslında nedir? O DNA'nın kendine özel bir mekanını oluşturuyorlar. Bizim kullandığımız DNA'nın sarmal faktörü ne? İki sarmallı DNA faktörü. Yani iki tane iplikçikten oluşuyor ve birbirlerinin etrafını dolaşarak şöyle şekilde dolaşıyorlar ve zincir şeklinde. O iki tane zincirin, iplikçiğin birbiri arasında geçtiği mekan aslında oluşturduğu hareketle bir mekan ortaya çıkıyor. O da DNA'ya aktif bir mekan. Şimdi DNA'nın lineer olarak düşündüğümüzde, doğrusal olarak düşündüğümüzde o iplikçiklerin uzunluğu 2 metre diyoruz hesap yaptığımızda. Bir yerden başlıyor, bir yerde bitiyor. Yani bir başlangıç noktası var, bir de bitiş noktası var. Doğal olarak DNA'nın yapısında bir zamansallıktan bahsedebiliriz bizim anladığımız anlamda. Ve her bir DNA'nın genlerinin diziliminin anlamlandırıldığı noktaya kadar ki genetik diyoruz, gen diyoruz pardon. Oradaki zaman farkı ile bir sonraki gen arasındaki zaman arasında fark var diyebiliyoruz. Yani birinci gen ile ikinci gen arasında zamansal farklılıklardan da bahsedebiliriz. Şimdi uzayın genel anlamda baktığımızda programlanabilir özelliği olduğunu da anladık. Neden? Zaman ve mekan birbirine kesiştiğinde farklı boyutlar ortaya çıkabiliyor. Tesadüfen oluşabilen bir ortamsallıktan bahsetmiyorum. Zaman Dolaşırken ortamda, uzayda rastgele dolaşmıyor. Belli bir program dahilinde. Kim yapıyor bu programları? Tabii ki tanrısal özler yapıyor. Yani çekirdek dünyanın varoluşunu sağlayan bilinçler kimlerde? Tanrısal özlerimizde. Bağlı bulunduğumuz tanrısal özlerimizde. O tanrısal özlerin sayesinde oluşturulan bir ortamsallığın da rastgele olduğu söylenemez. Evet, genetik uzay dilimleri de keza böyle bir yapıya sahip. Genetik uzay dilimlerinde ki zaman faktörü ilk başta nasıl oluşturuluyor? Alfa karakterli. Alfa karakter uzay zaman boyutsallık keyfiyetiyle donatılmış bir ortamsallıktan bahsediyorum. Doğal olarak oraya ekilen porların karakterleri de alfa karakterli olacak. Şimdi alfa karakterli, alfa karakterli diyoruz ya, alfa karakteri ne gerekiyor bize? Yersel adaptasyon kişiliği oluşturulma aşamasında gerekli olan olguların yaşanmasını sağlıyor bize alfa karakterli porlar. Yani yersel adaptasyon kelimesinin altında da aslında yatıyor. Bir bilinç başka bir boyuta transforme edilirken, mesela galaktik ortamlardan çekirdek dünyaya enkarne olmasından bahsediyoruz. Deneyim uydusu deneyimini sürdürebilmesi için çekirdek dünyada bir form kullanması lazım diyoruz, değil mi? O formu kullanabilmek için geçirdiği süreye yersel adaptasyon dönemi deniliyor. Yersel adaptasyon dönemi. Burada yerselden kastımız yer küre. Yani dünyanın kendisi. Yere adapte olma süreci olarak da çevirebiliriz bunu. Bilinç ne yapıyor? İlk başta kullanacağı formu kullanmayı öğreniyor. Ondan sonra kullanmayı öğrendikçe doğru veya yanlış bir şekilde öğrenecek o formu kullanmayı. Öğrendikçe bu sefer üzerine kendisinin göksel kişiliğinin tanzim edilmesini sağlayacak şekilde fonksiyonlar vurguluyor çekirdek dünyada. Ve ne oluyor bu sefer? Yanlış öğrenmesi konusunda ne demiştik? Alternatif programları açıyor. Özünün programına uygun olmadığı için özden uzaklaşıyor. Bu konuyu daha sonraki kitaplarımızda da, mevzuatlarımızda da değineceğiz. Evet, dedik ki yersel adaptasyon sürecini yaşıyor. Yersel adaptasyon sürecini yaşayan neydi? Alfa karakterli porların DNA'nın genetik uzay bölgelerinde ekli olması ve ekili olan o duyarlılıkların hangisini yaşamayı seçiyorsa onların yaşamını açığa çıkarması, deşifrelemesi ve onu kayıt altına almasıyla alakalı bir mevzu bahis. Bunun dışında genetik uzay bölgelerindeki aktiflik sadece alfa karakterli mi? Hedef alfa olmadığı için elbette ki alfa değil. Bunun bir geçiş aşaması var. Beta. Onun bir üstü var. Asıl amacı var. Omega karakterli bir yaşam sürdürülmesi hedefleniyor. Nerede? Çekirdek dünyada.
Bunu o zaman şöyle düşünebiliriz. Çekirdek dünya hareketli ışık aktif borlardan oluşturulmuş bir ortamsallık ise, alfa nova karakterine sahip ise daha üst seviyedeki programları nasıl devreye sokacak? Elbette ki nasıl bizim genetik uzay bölgelerimizde bir program varsa dünyanın varoluş programını hasbelkader yapmıyor. Yani sadece alfaya uygun programlar yüklenmiyor. Çekirdek dünyayı alfadan omega'ya götürecek kadar tüm programlar yapılıyor. Tanzim ediliyor, nakşediliyor ve üzerinde evrim türlerinin oluşması için gerekli olan koşullarla donatılmış oluyor.